Bu videoda sizlerle birlikte Steam Market nasıl kullanılır, nasıl item satışı yapılır veya satın alınır buna bakacağız arkadaşlar. İlk öncelikle Steam Market'e bakalım. Steam Market'e erişmek için yukarıda sol üstteki dört ana sekmeden Community kısmı, yani topluluk kısmına tıklayıp Market'e tıklıyoruz. Türkçe'de pazar olarak geçiyor. Girdikten sonra burada bizim genel bir e, ana sayfa karşılıyor. Popüler olan itemler e, ana sayfada direktman güncel olarak geliyor. E, ilk önce kendi itemlerimize bakalım. Nasıl yapacağız? Burada Sell an Item diyerek kendi inventory'nizi görüntüleyebilirsiniz canlı olarak direktman marketin içinde. Ee, burada hangi oyundan hangi e, itemleri düşürdüyseniz sağında adeti yazar. E, içine tıkladığınızda ise direktman içem, şey, itemler gözükmeye başlar arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ben C S'de bakacağım. Direktman itemler listelendi. Örnek veriyorum. Negev Desert Strike itemi. E, şu anda pazarda üç T L yirmi kuruş ediyormuş. Şu anda otuz sekiz tane satılmış yirmi dört saat içinde. Eğer ben bu itemi satmak istiyorsam, ya bunu satmayacağım da şundan örnek vereyim ben size. Şu anda kırk kuruş ediyor. Ee, burada satış aralığı yazıyor. altı yüz otuz dört tanesi yirmi dört saatte satılmış. Örnek olarak bu itemi satışa koyalım. Direktman sat tuşuna basıyoruz. Yani sell'a basıyoruz arkadaşlar. Buradan anlaşmayı kabul edeceğiz. Steam bundan kendi içinde bir pay alacak. Ee, yüzde on sekiz diye hatırlıyorum ya da yüzde on o civarda olabilir. Şimdi görürsünüz zaten payı. Şimdi ilk öncelikle şuraya bir daha bakıyorum. kırk kuruştan satılmış. Yani ben bunu burada iki tane alan var. Burası bizim alacağımız miktar. Burası satın alanın alacağı miktar. Biz her zaman satın alan üzerinden gideceğiz. Bize ne kalacağını sonra bakacağız. Mesela sıfır kırka satılıyormuş. Yani sıfır kırk verirsem bana, e, otuz altı kuruş para kalacak arkadaşlar. E, örnek veriyorum. Ben buraya e, daha hızlı satılsın istiyorsanız, hani çünkü piyasası artabilir. Belki kırk bir olur. E, aman pardon otuz dokuza düşer. Sizinki kırkta kalır. O yüzden hep böyle iki kuruş aşağısını söyleyin ki hızlıca sizin elinizden çıksın ürün. Ben onun için otuz sekiz yapıyorum. E, bu şekilde kaydettim arkadaşlar ve satışa koy diyorum. Burada yine kabul ediyor musunuz diye soruyor. Artı olarak Community Market kısmında benim aktif listelenenlerim diye bir kısım var. Burada da görebilirsiniz satışı olan itemlerinizi diyor. Satışı başlatıyorum. iki bin on dokuz anlaşmasına göre e, satışa koyuyor şu anda. Yani orada o zamanın kur şeyine göre koyuyor şu anda. Şu anda satışa koydum. Tabii ki bu direkt ben böyle satışa koymuyor. İlk öncelikle bakın buradan inventörümden gitti. Şimdi benim bir onay kodu gelecek. Artık iki aşamalı doğrulama neredeyse zorunlu oldu Steam'de. Telefonundaki Steam uygulamasına market kısmından bir bildirim gelecek. Bu bildirimi kabul ettiğimde marketten direktman onaylanacak ve markette satışa sunulacak arkadaşlar. Şimdi telefonumu açıyorum. Sağ üstte zaten bakarsınız direktman satıldığında baki olarak Jul yazan yere gelecek. Şimdi telefonumu açtım. Steam'ime giriş yapıyorum.
Hemen sol üstteki üç sekmeye tıkladım ve onaylamalar kısmına girdim. Onaylamalar kısmını refresh diyorum. Buraya gelen ilanı kabul ettim. Bundan sonrasında artık e, satışım listelenmiş olacak. Hemen gelin isterseniz sizle birlikte bakalım. Direktman, evet geldi direktman. Artık otuz dört otuz sekiz kuruştan listeleniyor benim satışım. Ee, daha ucuza koyarsanız daha hızlı gider. Eğer yani bu bir aslında şey, zıt bir ilişki. Ne kadar ucuza koyarsanız, yani ne kadar e, final fiyata yakın koyarsanız o kadar birazcık zaman alır satılması. Ama ne kadar hızlı satmak isterseniz de fiyattan o kadar düşeceksiniz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu item satma kısmıydı arkadaşlar. Şimdi item satın almaya bakacağız. Şu itemleri birazcık daha ucuza koyalım şimdi. Satıştan kaldırma da bu şekilde. Hemen kaldıralım. Hemen mesela yanlışlıkla koyduğunuz diye örnek veriyorum. Şimdi biz birkaç tane item satacağız ve marketten başka bir item alacağız arkadaşlar. Hemen bakalım. Gelelim. Markete tıkladık. Buradan yine satış yap diyeceğiz. Hemen sell an item diyoruz. Daha deminki double Beretta'yı otuz kuruştan satalım. Ve onun da haricinde birkaç item daha satacağız. Burada ne demiş? Şu anda tabii yoğunluktan dolayı bu ünlem çıkıyorsa arkadaşlar try again deyin. Direktman inventory geriden gelecektir. Şu anda geldi bakın. Kutuları satalım örnek olarak kutular. En çok kar ettiren şeyler. Bir de hızlı satılan. Bunu kırk kuruştan veriyorum. Normalde piyasası kırk dokuz ama ben kırktan veriyorum. Kabul ettim. Koydum. Direktman satışı gerçekleşecek zaten. Bu gitti. Bakın direktman geldi. Şu anda otuz altı kuruşumuz var. Şimdi bunu kapayalım. otuz altı kuruşa bir şey alalım sizle birlikte. Hangi oyundan satın almak istiyorsanız ona tıklıyorsunuz. Ben örnek olarak Counter Strike oyunundan satın alacağım. Tıkladım. Buradan price'ı en aşağıdan en yukarı çekebiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Ee, düşükten baştan listelet diye. Ben buradan örnek olarak bir sticker alabilirim. Hemen şöyle gidelim, belki bir silah alırız. Şöyle ileri sayfalara gidersek. Tabii on kuruş itemler çok fazla olduğu için bayağı bir sayfa gitmemiz gerekiyor büyük ihtimal. Burada filtreleme kısmı da var. Bunu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar buradan direktman weapon kısmından e, örnek olarak biz bir e, ne şey alabiliriz? Ya beş yedi'nin ucuzları vardır diye biliyorum. Bir bakalım. beş yedi dedik. Ucuzlarına bakıyoruz. on bir kuruşa beş yedi veya bunlar var mesela. Şimdi otuz beşe bunu alalım mesela. Girdik. Burada tabii artı olarak silahların, yani bu tabii oyundan oyuna değişir de burada well worn, yani çok hasarlı, az hasarlı, e, hasar şey savaş görmüş var mesela, Battle Scarred sahada test edilmiş var. E, bunlar da üstündeki desenin kırışıklığı falan ya da boya gitmesi, boya atması falan, onlara bakıyorsunuz. Zaten üzerinde gözüküyor direktman silah. Şimdi buradan bir satın alalım. otuz beş bizim otuz altımız var. Burada direktman satılanlar yazıyor. Bakın ilk sayfalar almışlar. Hemen biz bir satın alma onayı oluşturuyoruz. Benim Steam Wallet'ımda şu anda sıfır otuz altı var. Hemen ben otuz yediyi al diyor.
otuz altıya alacağım. Evet, otuz yedi mi olmuş fiyatı? Ben otuz altıya birisi koyarsa alacağım. Şu anda bu maksimum fiyatı. Siz isterseniz şunu da diyebilirsiniz. sıfır nokta yirmiye birisi koyarsa direktman satın al. Otomatik. Sizin başınıza durmanıza gerek yok. Ben şimdi diyorum ki sıfır otuz altıya birisi koyarsa satın al bunu. Place order diyorum. Bakalım sıfır otuz altıya koyan olacak mı hiç? Yani birazcık daha ucuzlattık piyasasını. Yani Steam'in e, direktman player driven bir ekonomisi var arkadaşlar. Yani siz belirliyorsunuz ekonomiyi. Kitleleri çok büyük olunca tamamen bir ekonomi, yani dünyadaki tüm oyuncuların ekonomisi haline gelmiş buradaki platform. Şu anda koyduk, sıfır otuz altıdan yok. Evet, biz daha demin hani bakarken zam geldi arkadaşlar. Direktman satıldı. O yüzden başka geçelim. Bunu beklemeyelim çünkü videodayız. Bunu cancel dedik. Geri geliyoruz. Yani bu kadar hızlı işlek bir marketi var. Ee, on iki kuruşluğu seçtim T L'lik. Mesela bunu birisi <laughs> yüz beş T L'ye satmış. Yani buradaki grafiğe bakarsanız çok garip yani. Ya böyle şeyler olabiliyor markette. Örnek veriyorum, adam bakalım yirmi ikisinde, geçtiğimiz ayın yirmi ikisinde ee, adam bak yirmi ikisinde on kişi, on kuruşa dokuz kuruşa satılıyormuş bu silah. Ee, ama birisi yirmi beşinde bu silahı yüz T L'ye satın almış. Yani garip şeyler var. Böyle gariplikler. Büyük ihtimal adam yanlışlıkla satın aldı ama <laughs> yani bu grafik gerçekten komik bir grafik. Yani on kuruşluk bir şey yüz T L vermiş birisi artık. Kimin olduğunu bilmiyoruz. Şimdi biz bunu on bir kuruşa satın alacağız. Şu anda en ucuza on üçe satan var. En ucuza satanı burada görebilirsiniz. Direktmen buy now diyoruz. Hiç uğraşmayalım on bire indirmeye falan. Direktmen satın alma kısmı bu arkadaşlar. Yani bu adamdan satın alıyoruz burada. En ucuzdan listeleniyor zaten. En ucuz bu satıyormuş. Ben satın al diyorum. Ha tabi buradan şeye de bakabilirsiniz. Sticker falan var mı? Bakın direkt geldim. Bunda yok mesela. Buna bakıyorum. Yok, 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 yok. Ya, bir, ya on bir kuruşluklarda zaten olmaz da. Hani eğer böyle bir otuz kırk T L'lik silah alıyorsanız onların stickerlarına bakın arkadaşlar, böyle üzerine gelip. Hani belki çıkartması vardır, at çıkartması vardır. Çok oluyor onlar. Direktman on üç kuruşa satın alalım. Satın al dedik arkadaşlar. Şu anda satın alma işlemi bitti. View inventory diyoruz. Direktman geldi. yüzde onluk bir komisyon koyuyormuş Steam ortaya. Orada da görmüş olduk. Evet, direktman geldi. Yalnız satın aldığınız itemler arkadaşlar veya karşı taraf sizden satın aldıysa bunlar bir itemler bir daha trade banı yiyor. Yani on yedisine kadar, bu ayın on yedisine kadar bu itemler trade edilemez oluyor arkadaşlar. Ee, toplamda yani bir on beş günlük bir şey koyuyor arkadaşlar. on beş diyeyim, on, on sekizlik falan işte. Ee, bu aşama bittikten sonra yine itemi satabilirsiniz, trade edebilirsiniz. Bu da bunun yapılmasının amacı da e, hani al sat al sat al sat yapıp kar etmemelerine engel olmak için arkadaşlar. O yüzden böyle uzun bir aralık koyuyorlar. Ee, Steam Market kullanımı bu şekildedir arkadaşlar. Yorumlara sormak istediğiniz bir şey olursa yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.